Çember denklemi düzenlersem x eksi birin karesi artı y artı ikinin karesi eşittir on altı ya da dördün karesi olarak şöyle düzenleyebiliriz. Tam kare yaptım. Yani merkezi bire eksi iki, yarıçapı dört olan bir çember var. Bunun üzerinde bir nokta alacağım. Yani bunu analitik düzlemde çizerek de bulabilirsiniz ya da doğru denklemi eğimleri kullanarak da yapabilirsiniz. Ben hemen çizerek göstermek istiyorum. Merkezi bire eksi iki olan bir çember. Hemen şöyle çizelim bu çemberi. Bu çember üzerindeki bire iki noktası diyor. bire iki noktası şöyle bir nokta, bire iki noktası. Tabii tam buradan geçmeyecek, şöyle geçecek. Şurası nokta. bire iki noktasından geçen teğet aslında şöyle şuradan geçen teğet, yani y eşittir iki doğrusudur aslında bu. E, y ekseni kesin noktanın